Köpeklere izin verilmiyor. Gördünüz mü? Ya çok aptal kurallarınız var. Gitmek mi? Peki ya benim farem Splinter? Hiçbir şey olmayacak. Farem canım benim, korkma, endişeleme. Şimdi seni buradan bırakacağım. Hadi git odama. Bul odamı. Merhaba. Çantanızda ne var? Bakmalıyım. Hiçbir şey yok. Baksanıza, sadece peynir seviyorum. Tamamdır, içeri geçin. Tamamdır. Herkes sessiz olsun. Şimdi çok yakında bu kuş da bizi ziyaretçinin daha fazlası olacak. Splinter'ım birazdan yanıma gelecek. En sevdiğim peynirin kokusunu aldığı zaman. İşte burada. Merhaba bebeğim. Aa, bu birkaç dakika içinde seni çok özledim. Ay canım benim. Aa, bu bir fare mi? Onu benden uzak tut. Hemen şimdi. Aa, korkuyorum. Ya neden bağırıyorsun? Çok tatlı ama. Tatlı mı? Aa, çok korkuyorum.